Merhaba sevgili takipçilerim, Songülün Dünyası YouTube kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir çörek tarifi paylaşacağım. Gerçekten artık sizler denediğinizde çörek mi dersiniz, poğaça mı dersiniz, tamamen takdir size kalmış. O kadar ki güzel oluyor sevgili arkadaşlar. Evet, sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel tarifimize geçelim. Sevgili arkadaşlar, şöyle tarifimiz için süt cevzemde üç su bardağı suyumuz, üç su bardağı sütümüz var. Ocakta karıştırıp şöyle bir ılıttım. Hemen üzerine şöyle bir paket kuru mayamızı ekliyoruz. Bir yemek kaşığı toz şeker. Evet, şöyle bir karıştıralım. Mayamız aktifleşsin. Mutlaka ocakta suyunuzu, sütünüzü ılıtın ki hamurunuz çok çabuk mayalansın. Evet, yeteri kadar karıştırdım. Şöyle bir su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. İki tane şöyle yumurtamızın akını hamuruna, iki tane sarısını da hamurumuzun üzerine sürmek için ayırdım. Şöyle hemen yüz gram tereyağımızı da erittim. Şimdi yumuşak bir hamur yoğuracağız. Ben kullandığım malzemelerimi yine açıklamalar kısmına yazacağım. Dilerseniz oradan bakıp yapabilirsiniz. Evet, sıvı malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi hemen unumuzu ekliyoruz. Sevgili arkadaşlar, ilk etapta yedi su bardağı un ekledim. Yine az gelirse tekrardan un ilavesi yapacağım. Yine sizler de kontrollü bir şekilde ununuzu ekleyin. Sevgili arkadaşlar, unumu ekledim. Toplamda on beş su bardağına yakın un kullandım. Hamur eğer sizlere çok fazla e, geldiyse bu, bu miktardan e, az yapabilirsiniz. Yani yarı malzemeleri ekleyip de hamurunuzu yoğurabilirsiniz. Biz kalabalığız. Hem pişirmişken şöyle annemgilin yiyeceği kadar da anneme babama da götüreceğim. O yüzden ben biraz hamurumu fazla yoğurdum. Dediğim gibi sizler e, yarı ölçülerle yapabilirsiniz.
Şimdi güzelce pürüzsüz kıvama gelene kadar hamurumu yoğuracağım ve üzerini kapatacağım. Mayalansın. Evet, şimdi hamurumuz elimizi bırakmıyor. Çok yumuşak. O yüzden şöyle bardağımızın altında süzülen yağımızı şöyle gezdirip bu yağımızla hamurumuzu güzelce toparlayacağım. Hem ellerimiz de fazla hamurdan arınmış olacak bu yağın sayesinde. Sevgili arkadaşlar, ben şöyle hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum. Yoğururken bir baktım ki kenarda bir tatlı kaşığı tuzumu eklemeyi unutmuşum. Ama ben ne yaptım? O bir tatlı kaşığı tuzumuzun üzerine bir yemek kaşığı süt ekledim. Şöyle bir parmağımla erittim. Tekrardan hamuruma karıştırıp yoğurdum. Yani bir tatlı kaşığı tuzumuzu da e, eklemiş olduk. Şöyle hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz. Artık üzerini kapatacağım. Mayalandıktan sonra sizlerle birlikte çöreklerimizi yapmaya başlayacağız. Mutlaka böyle yumuşak hamur yoğurmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir de un eklediğinizde böyle direkt benim gibi on beş su bardağı değil de kontrollü eklerseniz daha güzel olur hamurunuz. Sevgili arkadaşlar, hamurum çok güzel bir şekilde bakın mayalandı. Hemen küçük kaseye de yarım yemek kaşığına yakın sıvı yağımı koydum. Şöyle elimizi hafif bir yağlayalım ve hamurumuzun havasını alalım. Evet, gerçekten yumuşacık, ipek gibi olmuş. Evet, hemen yanıma bir tepsi getirdim. Onun da biraz altını yağladım sevgili arkadaşlar. Şöyle hafif, hafif elimizi yağ bandırıp şöyle hamurlarımızı küçük küçük parçalara ayıralım. Evet, çok yumuşak. Yani hemen hemen mandalina büyüklüğü kadar böyle e, belki videoda büyük gözükebilir. Yumuşak olduğu için bezemiz e, yayvan gözüküyor.
Evet, ben şöyle bezelerimi yaptım. Tepsime sadece kadar yaptım. Şöyle kasede biraz hamurumuz kaldı. Şimdi bir tepsi çöreğimizi hazırlayalım. Daha sonra hemen buradaki hamurumu da yine aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Sevgili arkadaşlar, şimdi sıra geldi hamurlarımıza şekil vermeye. Şöyle çok hafif bir şekilde hem parmak uçlarımızı hem tezgahımızı yağlıyoruz. Fazla yağlamayın. Fazla yağladığınız zaman hamurunuz üzerinde, bakın şöyle elinizin altında kayar sürekli. O yüzden çok az yağlayın. O kadar ki hemen tezgahınıza yapışmasın. Ve bakın şöyle uzatarak kendi etrafında hamurlarımızı şöyle buruyoruz hamurlarımızı. Bakın şu şekilde hemen kendi etrafında şöyle doladık ve bu şekilde hemen tepsime alacağım. Sevgili arkadaşlar, ben şöyle hamurlarıma şekil verdim. Bir, bir tepsimi doldurdum. Ee, hemen tepsimin üzerini kapatacağım. Şöyle bir on beş yirmi dakika güzel bir şekilde tepsi mayasını alsın. Bu tepsideki hamurlarımız mayalanırken ben de diğer kalan bezelerimi yine aynı bir şekilde böyle hazırlayıp tepsime koyacağım. Daha sonra sizlerle birlikte üzerine yumurta sarısını sürer fırınımıza göndeririz. Gerçekten şekilleri güzel oldu.
Sevgili arkadaşlar, birinci tepsideki hamurumu şöyle görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde tepsi mayasını aldı. Hemen şöyle iki tane yumurtamızın sarısını ayırmıştım. İçine bir yemek kaşığına yakın süt, bir yemek kaşığına yakın da sıvı yağ koydum. Güzel bir şekilde şöyle yumurta sarılarımızı çırpıp hemen hamurlarımızın üzerine sürüyoruz ve ben e, fırınımı da şimdi açtım. yüz doksan dereceye ayarladım. Kontrollü bir şekilde hamurlarımızı pişirmeye göndereceğiz. Bu pişene kadar diğer tepsimiz de güzel bir şekilde mayalanır. Evet, şöyle yarım yemek kaşığına yakın tekrardan süt ekledim çünkü çok koyu olmuştu. İki tepsimize de bol bol yetsin. Evet, ben son olarak şöyle üzerine biraz daha haşhaş serpeceğim. Sizler de dilediğiniz gibi haşhaş, çörek otu, susam da olabilir. Evet, ilk tepsimiz hazır. Şimdi fırına gönderelim. Diğer tepsim, tepsimiz mayasını alınca yine, yine onun da yumurta sarısını sürüp fırına göndereceğim. Sevgili arkadaşlar, ikinci hamurumuz da çok güzel bir şekilde tepsi mayasını aldı. Yumurta sarısını sürdüm. En son yine buna da şöyle haşhaş serpip artık diğer tepsimizi çıkaracağım. Çok güzel bir şekilde birinci tepsimiz kızardı. Evet, hazır mıyız? Gerçekten şöyle ilk tepsimiz çok güzel kızardı. Evet. Hemen ikinci tepsimizi de şimdi fırına göndereceğim. Sevgili arkadaşlar, ikinci tepsim de fırında e, pişerken ben şöyle hatta pişirirken altını kontrol etmiştim ama çok sıcak. Evet, bazen benim fırının altı piş, e, pişirmiyor sevgili arkadaşlar. Evet, gerçekten şöyle çok güzel oldu ama şu an çok sıcak.
Evet, çöreklerimiz çok güzel bir şekilde kızardılar. Balon gibi kabarmışlar. Böyle kenarda beklesin. Hemen diğer tepsimde piştikten sonra sizlere artık onu da gösterdikten sonra veda edeceğim. Sevgili arkadaşlar, ikinci tepsimizdeki çöreklerimiz de şöyle çok güzel bir şekilde evet kızardı. Hemen tepsimizden diğer tepsimize alacağım. Evet, çok sıcak ama hemen şöyle sizlere ikinci tepsideki çöreklerimi de göstermek istedim. Evet, gerçekten şöyle pamuk gibi oldu sevgili arkadaşlar. Burcu, yiyecek misin yemeğin yanında şimdi çöreklerimden?
Bir tane yerim.
Ha, hani diyet yapıyordun sen? Diyeti unutturdu. Vallahi diyeti bize unutturdu. Ben de güya e, iki gündür sıkı bir e, diyet yapıyordum arkadaşlar. Ama hakikaten bilmiyorum nasıl böyle kendimize, nefsimize hakim olacağız. O da bakın daha yeni e, çıkardım. Ona göre içini görüyorsunuz. Tel tel. Evet, ben şimdi hepsini şöyle elimizi yakmadan şu diğer tepsime alayım sevgili arkadaşlar. Orada da üstünü kapatırım. Evet, ben artık sizlere yavaş yavaş veda edeyim. Ee, mutlaka tarifimi deneyin. Zaten her şey göz önünde arkadaşlar. Ne kadar güzel olduğunu, pamuk gibi olduğunu görüyorsunuz. Evet, şöyle parçaladığımı artık sofraya indireceğim. Evet, bugün de yapmış olduğum bir tarifimin daha sonuna geldim. Buraya kadar beni izlediğiniz için ve o değerli vaktinizi bana ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Sizlerden ricam kanalıma abone olmadan geçmeyin. Abonelik tamamen ücretsizdir. Bir de tarifimi beğendiyseniz e, sevdiklerinize, yakınlarınıza tarifimi paylaşırsanız bana destek olursunuz. Kendinize iyi bakın. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.